Fransız Rivierası'nın güçlü temsilcisi Monaco karşısında üstün gelir ve turu geçen taraf olur. Kjaer uzun oynadı. Savunma arkasına Emenike'nin koşusu var, aldı Emenike karşı karşıya. Emenike! Emenike! Gol! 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 Fenerbahçe öne geçiyor, gol! Fenerbahçe 1, Monaco 0. Badiashile yatırdı yere. Attı golünü Emenike. Bu kez oldu. Golün adı Emenike. Fenerbahçe 1-0 önde. Gol geliyorum demişti. Şok pozisyona girdi Fenerbahçe ama bir türlü olmadı. İşte burada oldu. Emenike fizik gücünü kullandı. Rakibini indirdi yere. Kaleci Badiashile yatırdı ve golü attı. Tekrar tekrar izliyoruz. Emenike ayakta kalan isim. Fenerbahçe ayakta kalıyor. Fenerbahçe golü buluyor. Jemerson yerlerde, Badiashile yerlerde.